Hoş geldin Terazi burcu, sefalar getirdin kanalımıza. <clears throat> Umarım iyisinizdir. Nisan ayı bakımı yapıyoruz. Bakalım Nisan ayında hangi gelişmeler sizi bekliyor olacak. Hazırsanız, şöyle niyetler hazırsa şöyle bir bakalım. Dışında bir şey var mı görebildiğim? Pek dışında bir şey göremedik. Bakalım. Şöyle iç aşamasını <clears throat> bir inceleyelim, bir bakalım. Neler getirecek, neler götürecek bir bakalım Nisan ayına. Bir birleşim ve bu birleşimde bir kutlama var. Bakar mısınız şuraya? Burası aslında ayrı yollar seçilmişken tekrardan bir arada olmak gibi. Ortada bakın bir paylaşım, bir birleşim var. Biriyle bir araya gelmek, eski bir dostluğun kuvvetlenmesi, ex partner olabilir. Eski eşiniz olabilir artık, öyle söyleyelim. Ya da herhangi bir uyumluluk, bir projenin tamam, e, tamamlanması, güzel bir yolda ilerlemek var. Hatta bu e, imkansız gibiyken gibi hissettim. Yani ayrılmış yollar, bitmiş bir takım şeyler. E, artık hani e, o uzlaşma gerçekleşemez diye belki düşünürken, yani böyle bir birleşim, ortak paydayı yakalama. Belki eşindir bu. <clears throat> Ev, evindeki eşin. Anlaşamadığın bir arkadaşın. Mesela anlaşıyorsunuz. Anlaşmak var. <clears throat> Meşaleni ne için yaktıysan, elinde burada bir meşalen var. Gayet de onu herkese böyle göstere göstere yürümeye çalışıyorsun. Ateşi de yanıyor meşalenin. Sönmemiş o meşale. Yani ilerleyeceğin yollar var, hedeflerin var. Bunlara doğru bu meşaleyle gidiyorsun. Şimdi bazı oyunları bozacak da olabilirsin. Bunu söyleyeyim. Bir oyun e, kurulduysa, bir takım e, şeyler varsa zaten o meşalenin ışığından, o meşalenin görkeminden korkup geri çekilen iki insan var. Bunu da söyleyelim. Cesaretli çalışmalar görünüyor. F S E R D harfi soru işareti kalmış sizde. Bir de A var. Soru işareti bırakan bir şey var. Halen o noktada işte doğru sözü duyamamış, doğru hamleyi görememiş olabilirsin. Soru işareti. Bir yerde kendi ellerini, kendi kollarını arkaya kendin bağlamışsın. Bir türlü çözemiyorsun. O kör düğümü yapan senin kendin gene. Bunu söyleyelim. Temkinli yavaş yaklaştığın bir şey var. Bir kalp var az ileride. Şimdi elin kolun düğümlü diyelim. Ee, o düğümleri çözecek olan kişi yine sensin. Bir kalp üzerinde bir makas. Bitirmen gereken bir şey var. Kalbine iyi gelmeyen bir enerji de olabilir. Bir bağlantı e, kesilmesi de olabilir.
Belki de iletişim kopması. Bu sebeplerden dolayı kalbin birazcık yalnız kalması ama daha çok senin yapman gereken bir şey var gibi hissettim yine. Yani burada o bitiriş her neyse o makas etkisi kesmek, bitirmek, noktalamak anlamını taşıyor. Kalbine zarar veren bir şey. Bunlar bağlılıklar da olur. Bağımlılıklar da olur. Bırakman gerekiyor. Böyle bir şey. Bazen şeyin çabasına girmeye çalışıyor gibisiniz. Bir terazi düşünün. Bir yere, bir yere kalp koymuşsun, bir yere beynini gibi. Yani akıl mı, mantık mı, aşk mı, duygusallık mı? Yani bunların ölçüsünü siz vermeye çalışıyor gibisiniz. Yani iki şey arasında kalmayayım. Birazcık bu tarafı seçeyim, birazcık o tarafı derken şöyle yine bir boşluyor gibisiniz. Yani onun şeyini bile yapmıyorsunuz. Muhasebesini mi diyeyim artık, muhakemesini mi? Ee, yani ne getirirse hayat ona göre bir takım çalışmalar yapıyor gibisiniz. Kimisine kalpten bağlılığım var, kimisine mantıksal bağlılığım. <clears throat> Böyle. Sonra, sonra ben geliyorum aşağıda ne gördüm? Sizi bağlayıcı bir etken var. Bakın el kol hep bağlı çıkıyordu. Siz oraya çakılı kalmanıza sebep olan, orada o kişiyle yaşamanıza ya da o kişiyle iş yapmanıza sebep olan sözleşmeler, bir takım başka şeyler var ve siz oradan kopamıyorsunuz. Bakın şurada birine, biri sizin önünüze böyle bir e, yatmış gibi bu tarafa geçmeye çalışıyorsun. O tarafta beklediğin bir enerji var. O tarafta boş değil. Oradan bir insan sırtına kalbini yüklenmiş var gücüyle onun da geçmişinden getirdiği sıkıntılar ya da orada bir bağlılığı, bir sözleşmesi, onun da bir şeyi var. Bu iki kişi e, bütün güçlükleri aşmaya çalışacak Nisan ayı boyunca. Oradan <clears throat> gelmeye çalışacak. Siz buradan gelmeye çalışacaksınız. O bağları kopartmaya ya da o e, esnekliği sunmayan şeyler neyse onları esnetmeye çalışacaksınız. Bir arada olmak için. Beraber olmak için. İş, aşk artık sizde. Böyle bir bütünlük var. Belki de uzakta çocuğun, evladın, tanıdığın biri var. Onun için yani şartlarını aşı- bekliyorsun, şartların olgunlaşmasını. Nisan ayı dedik. Şöyle süzülüp gelsin. Bir, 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 hep bir rakamlar. Önce olmak, lider olmak.
Liderliğe oynamak anlamını taşıyor. Sen lalesin aslında. Lale gibi çıkmışsın. Karşındaki insan laleye benzettiğin için onunla böyle bir böyle bir şey düşünün ya. Alışveriş sepeti olur ya. Öyle bir sepete iki kişi girmiş gibi. Birinin ama sizin bakın lale çok belli. Kafanız lale. Manevi olarak iyi bir noktadasın. Duygusal olarak iyi bir noktadasın. İnançsal olarak yine öyle. Ee, karşındaki kişiyi de öyle görüyorsun ama onunki lale değil şeytan boynuzu olarak çıktı. Yani belki iş, başka aşk, ne yaşarken ne yaşamak istiyorsanız, ortaklık kuracağınız, bağ kuracağınız kimselere dikkat edin. Yani ya da olayın şöyle bir şeyi de vardır. Sen daha çok duygusal tarafları yaşamak istiyorsundur. Karşı taraf tensel bir enerji içerisindedir. Burada uyum var mı alt tarafta? Var. Ama bir yerden sonra gitmeyebilir olay. Böyle. Anahtarın var. O anahtar sizde olduğu sürece kalbinizdeki arzularla ilerleme söz konusu olacak değil. E, maddesel o anahtarı bekliyordun. Neydi? Ev, iş, araba. Bunların anahtarı sende.
Evet, şimdi bakıyoruz. <clears throat> Şimdi şurada kutuplaşmak var. Birazcık e, zıt kutuplarda olduğunuz biri var. Uzaklaştığınız bir enerji var. Birazcık bu kalbe tesir etmiş. Tabii maddi manevi kayıplar yaşanıyor olabilir. Yürek acısı gibi acı yoktur. Burada kupaların dörtlüsünde bir şeyden uzaklaşma, tam zıttı yönde hareket etme halin vardır. O uzaklaştığın şey senin sevdiğin şey, senin hoşnut olduğun şey, hep e, iç içe olmak istediğin bir şey. Hep yanında olmasını istediğin bir şey. İster para enerjisi, ister duygusal bir enerji. Uzaklaştığın için üzgünsün. Ve e, birazcık terk edilme, birazcık yalnızlık çekme var. E, kendinizi yalnız, üşümüş, terk edilmiş hissediyor olabilirsiniz. Veya bazı yardımlar sona ermiş olabilir. Ve artık eski istek, yani kalp biraz isteksiz. Yani bir karar vermeye isteksiz olabilir. Ya da eski modda, eski ayarda olmayabilir. Sizin için bir çıkmaz gibi gördüğünüz bir şey var. Fakat öyle bir şey var ki, yani burada asılan adam var. Bu adam, yani bu kartın çıkması kalbin değişmesi anlamını taşıyor. Restine rest çekeceğin şeyler var. Kalp değişiyor, vazgeçme var çünkü. Bir ihanet görmüş de olabilirsin. Bunu da söyleyelim. Bakın göreceksiniz demiyorum. Görmüş olabilirsin ve bunun üzerine ben yoğunlaştım daha çok. İki arada bir derede kalmış da olabilirsiniz. Yani hoşunuza gitmeyen bir takım şeyler yaşanmış olabilir. Ama bunlar ruhsal gelişiminize etki edecek gibi. Sizi bir yönden tamamlayacak gibi. Bazı ilahi gerçekler gibi görmen gerekiyor yani. Bunların farkına varman gerekiyor. Evet, bura böyleyken kalp değişiyor mu? Değişiyor. Zorlanmaların bitiyor mu? İnşallah bitiyor.
Kartlara bakarsak. Kalp acı çekiyor muydu? Kalp bir şeyin soğukluğunu, boşluğunu yaşıyor muydu? Evet. Sonra bir güneş göründü mü oradan? Evet. Hem de ayda böyle biraz karanlıkta, loş tarafta kalmak. Tam netleşememek, anlayamamak, bir şeyleri kestirememek ya da hüzünler vardır. Duygusal boşluklar vardır. Fakat güneşi gördün mü? Gördün. Başarıya yol açacak bir şeyler geliyor hayatına. Yeni fikirler, ya bir ilham, ilham geliyor. Bu önemli. Ve sonrasında şöyle zilleri takıp oynuyor musun? Mis. Yani bakar mısınız? Çok güzel. Böyle artık sazı eline alıp çalmak var. Olay sende başlayıp sende bitiyor gibi. E, bu zamana kadar gör, görmediğin güzellikleri görecek, yaşayacak olabilirsin. Yani şu acı bitiyor, şu keder bitiyor. Ve sen bazı korkularının üstesinden geliyorsun. Başlangıçlar var. İlkbahar tazeliğinde ve canlılığında iş başlangıcı, aşk başlangıcı ve her türlü bir başlangıç görünüyor. Burada da yine söylediğimiz şey var. Aşk başlangıcı, mahkeme kartı yine öyle. Her gün, her gece seni düşünüyorum. Aklımdan çıkmıyorsun. Şimdi bir kısmınız için, bir kısmınız yani belirlerken şöyle bir şey. Yani bir kısmınız demeyin. Bazen şunu düşünüyor olabilirsin. Bu insan beni düşünse zaten şunları şunları yapardı. Şu bağlantıyı kurardı vesaire. Çünkü bir de yaptığı bir şu şu kartta da kılıç beşlisinde de bakın bir şey var. Bir korkaklık, bir kabalık, bir gözden düşmesine sebep olacak bir şey yapması. Anlatabildim mi? Sabrınızı koruyorsunuz bir kere. Uzun vadeli düşünüyorsun. Onun için kalbi fazla yorulmayacak. Yani hemen olsun, hemen bitsin, hemen şunlar şöyle. Hayır. Uzun vadeli düşünüyorsun. Problem yokmuş gibi davranıyor da olabilirsin. Ama bu olayını çıkmaza sokabilir. Evet o problem var. Evet onunla savaşmalıyım, yüzleşmeliyim. Ama kesin dönüşleri, kesin e, sonuçları hani şu an alamayabilirim. Ama ilerleyen zamanda kesinlikle alacağınıza inanıp o şekilde kendini yatıştırmak, dindirmek ve sakinleştirmek var. Sonra zaten sen o güneşi yakaladığın vakit mutlu bir sonuç geliyor. Tekrar bir başlangıç, tekrar bir eğlence, mutlu günler, eski e, durumlarınızı e, aratmayacak güzellikler geliyor. O anlardaki bir şey e, anıyorsan veya arıyorsan, o sıcaklığı, o muhabbeti, o e, belki arzuları, tutkuları neyse.
Ya da sana bunu tattıracak başka bir aşk da girebilir hayatınıza. Ben onu da söyleyeyim yani. Şimdi kartlara bakıyorum. Kimsenin medeni durumunu da bilmiyorum burada. Kim, kim, kim ne için nasıl dinler onu da bilmiyorum ama yeni bir aşk çıkmış. Başak Burcu'na da çıktı. Bakın Terazi Burcu'nda da göründü. Çünkü şu ilkbahar tazeliğinde yeni aşk. Ya bu da gerçek aşk. Böyle güven veren durumlar var. Hani yeni bir ilişkiye başlamak zordur. Yeni şeyler yapmak zordur. Yeniler, e, yani eskiyle uğraşmak belki daha kolayınıza gidecek olabilir ama bu yeniye bir şans verdiğiniz zaman ya da yeni olan hayatınıza girdiği zaman kalbinize makas etkisini sizin için söylemiştik değil mi? Evet, kalp makas. Artık orası da sizde. Ben daha fazla yorum yapmayayım. Bir şeylerin üstüne üstüne gidiyorsun. Kırılmayacak bir enerjiyi kırıyorsun. Ve mutlu sonucu yakalıyorsun. Bunu da söyleyelim. Şu an her ne kadar yalnız hisset, mutsuz hisset, onsuz hisset ama olay inşallah değişiyor diyelim. Evet, bu insanın zaten sizi düşündüğüne dair de bir mesajı vardı. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlarda buluşalım. Hoşça kalın.